Herkese merhaba. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Şunu söylüyor arkadaşlar. Saçım hassas, cildimde yaralar var, sorunlar var. Bana doğal bir ürün tavsiye eder misin? Evet, aldım, kullandım. İnşallah biz buraya güveniyoruz. Ekto sertifikası var ya. Bu benim için bir e, kıstas. İçeriğini gerçekten ben bilemem. Bunu vurgulayayım. Kullandığım deneyimimi söylüyorum size. Geçelim. Hemen yine Siveno'nun ürünü demiştim e, önceki videomda da. Bununla ilgili birkaç ürün aldım. Söyleyeceğim size. Arkadaşlar e, şeyi de merak etmiştim mesela. Saraçoğlu'nun Mihir şampuanı da merak etmiştim. Saraçoğlu'ndan iki doğal şampuan aldım. Bir de Siveno'dan bir doğal şampuan aldım. Bunu e, defalarca kullandıktan sonra videosunu çekeceğim demiştim. Şimdi gel, gel videosu geliyor zaten. E, ne yaptım ben bunu? Önce sitesinde içeriğinde ne var? Onu ben vurgulayayım. Özellikleri neler? Sonra ürüne geçelim. Ee, sonra benim deneyimime geçeyim. Hızlı bir şekilde. İçinde şerbetçi otu ekstresi var. Şerbetçi otu ne yapıyormuş? Saç köklerini güçlendiriyor ve saç dökülmesinde etkiliymiş. Bakın ee, çıkan ölmüş saçlarınızı çıkarıyor demiyoruz. Tırnak içinde vurgulayalım. Isırgan yaprağı ekstresi var. Bu da ne yapıyor? Saçı kökten uca besliyor ve dökülmeyi bu da önlüyormuş. Saçlara canlılık ve parlaklık kazandırıyor. Bir diğer içeriği ise e, bitkisel içeriği at kuyruğu ekstresi yıpranmayı önlüyor, kırılmayı önlüyor, sağlıklı uzamasını sağlıyor. Saçımın uzamasını istiyorum diyenler e, bu tür şeyleri kullanabilir. Aynı sefa var, yıpranmış saç telini onarmasını sağlıyor. Papatya ekstresi var. E, hassas saç derisinin etkili bakımını yapıyor. Yeşil çay ekstrası var içinde. Bu ne yapıyor? Saçınızı parlak ve hacimli olmasını sağlıyor. Bunu sormuştu bir, benim saçım hacimli görünmüyor diye. E, işe yarıyor mu? Şu anda onunla, bununla yıkadım. Bu şampuanla yıkadım az önce e, salondan çıkıp hem duş jelini kullandım. Zaten videosunu çektim. Hem de şampuanını kullandım. Bu şampuan bununla yıkanmış saçım. Onu söyleyeyim ben. Yeşil çay ekledik, saçın parlak ve hacimli olmasını sağlıyor. Sebum dengesini birçok kişi soruyor. Saçlarım yağlı. Bakın ben Folixir'i de önermiştim. Folixir de yağ dengeliyor. Evet, bu da saçınızın yağını dengeliyor. Saçlarınızın yağı dengelendiğinde saç dökülmeniz e, genetik değilse kısmen de olsa duracaktır. Bakın genetik değilse diyorum. Öbür dökülmelerde hani e, mevsimsel dökülme olsun, öbür dökülmelerde yağ dengesini dengeleyerek saçın dökülmesini engeller mi? Evet, engeller. Bir de ne var içinde? Ihlamur e, ekstresi var. Bu da ne yapıyormuş? Saçın e, derisine etki ederek e, saçın oluşmasına yardımcı oluyormuş. Bakın bunlar bilimsel şeyler. Bunlar benim söylediğim şeyler değil. E, bana oradan bir, birkaç arkadaş da yazmıştı. Bunu da vurgulayayım. E, vay efendim doktor musun? Uzman mısın? Ben uzman değilim. Ben sadece ve sadece kullandığım ya da aldığım ürünleri etkili bir şekilde size tanıtmaya çalışan bir kanalım var. O kadar. Onu söyleyeyim ben.
Bu da ne? Ihlamur da ne yapıyormuş? Çabuk yağlanmayı ve kepeklenmeyi önlüyormuş. Gelelim ürüne hızlı bir şekilde. Çok uzatmak istemiyorum. Yine hemen Siveno'nun yüzde yüz doğal içeriğe bak demiş. Bakın içeriye ve çok enteresan. Dediğim gibi şurada ne varsa yazıyorsa şu içerikte olması lazım. Evet, içeriğin zaten sayıyorum. Bakın aqua, e, koko glukozit, lauri diye, gliserin hemen zaten nemlendirmek için, sodyum. Sodyumdan sonra yani bir, iki, üç, dört ve beşinci üründen sonra başlamış bitkisel içerikleri sıralamaya. Yani düşünün, beşten sonraki hepsi bitkisel içerikler. O yüzden seviyorum bu tür ürünleri. Yani içeriğini en azından sahte vermiyor. Getirip e, neyi büyük? Şerbetçi otunu, ısırgan yaprağının ekstresini. Sonra bir damla şak diye böyle dilin ucundaki damla gibi, e, tükürük damlası gibi damlatmıyor en azından. Gelelim tekrar saç dökülmesine e, karşı etkili. Bunu unutmayın. Saç dökülmesine karşı etkili. Yani çok bir mucize beklemeyin. E, şampuanlar saçınızı temizler. Ha şunu vurgulayayım. Başta vurgulayayım, unuttum söylemeyi. Şampuanınızı iki üç ayda bir değiştirin ki şamp, saçınız o şampuana alışmasın. Eğer ürünü beğeniyorsanız tekrar geri dönüp o ürünü kullanabilirsiniz. Ne diyor? Zaten yazmış: şerbetçi otu, at kuyruğu, papatya, ısırgan yaprağı, ıhlamur, aynı sefa, yeşil çay. Evet, zaten beş maddeden sonra bunları ardı ardı göreceğiz. yüzde yüz doğal, yedili fitokompleks şampuan diyor. Yine vegan, yani bitkisel bir ürün ve Etko Kozmos Natural, yani doğal sertifikası var. Hassas ciltlerde gönül rahatlığıyla kullanabilir. İçinde silikon yok, paraben yok, S L S, sodyum laural sülfat yok, S L S yok, sodyum laural sülfat yok, boya yok ve sülfatın hiçbir çeşidi yok. Ne yapıyoruz? Hemen gelelim arkaya bakalım. üç yüz mililitre. altı ayda tüketilmesi gerekiyor. Ee, başka ne var? Zaten BioArge sertifikası var. Ee, öbür videomda da vurgulamıştım. yüzde yüz geri dönüştürülebilir plastikten yapılmış. En önemlisi aslında en önemlisi bu, doğaya, çevreye zarar vermemesi. Çünkü çevreye zarar verdiğinde bizim saçlarımız olsa ne yazar? Yaşayabileceğimiz bir çevre olmazsa. Ee, o yüzden seviyorum. En güzel, en güzel şey Made in Türkiye yazması. Yerli malı olması, kaliteli olması. Bence hani bizim gözümüzdeki değerini artırıyor. Siveno'yu gerçekten sevmeye başladım. Dedim ki Siveno'nun birkaç ürünü, tırnak içinde birazcık belki roll-onlarından çok memnun kalmadım diyebilirim ama o da doğal olduğu için, içinde alüminyum <laughs> olmadığı için teri çok dengelemiyor. Az terliyorsanızsa o size göre olabilir ama ben çok bana göre gelmedi. Yani onu söyleyeyim ben. Belki ya da ben çok güzel kokmayı sevdiğim için e, yoğun kokuları seviyorum. O da olabilir. Bir şey atlamayayım. Hemen gelelim bunu. Bunu da defalarca kullandım. Bunun yanında dediğim gibi iki şampuan da aldım. Onu da videosunu çekeceğim inşallah.
Hassas ciltli olanlar alın mı? Gözü kapalı alabilirsiniz. Ama saç dökülmesi için almayın. Saçınızın derisinin temizlenmesi için alın. Saçınızın parlaması için alın. Saçınızın daha güzel görünmesi için alın. Saçının uzaması için alın mı? Kesinlikle alın. Saç dibini temizliyor mu? Dediğim gibi az önce onunla duş aldım. Evet, gördüğünüz gibi belki gör, hissetmiyorsunuz ama en azından görüyorsunuz. Elim mis gibi kayıyor. Saç derisini gerçekten güzel temizliyor. Saç görüntüsü zaten burada. Saçımda sprey, e, parlatıcı, brilyantin şu anda hiçbir şey yok. E, zaten yüzümde de genelde olmuyor. He, genelde değil, hiçbir zaman olmuyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi rahatlıkla elimi cildimde de gezdirebiliyorum. Saçımda da gezdirebiliyorum. Buraya yine dokunmuyorum. Çirkin bir <laughs> görüntü vermemek adına. Ha, çirkin videolarımız var mı? Var. Bu çirkin olmasın. Böyle güzel dursun. Ee, Siveno'nun şampuanı fiyatı da çok uygun. Ee, indirimleri de bekleyebilirsiniz. Ben her zaman söylüyorum. İndirimden alın. Birkaç tane alın. Ee, size aldınız zaten. E, al, İlk başta alışma süreci var. Doğal olduğu için ilk başta köpürmeyebilir. Avucunuzu doldurmayın. Bir damla kullanın. Üçüncü, dördüncü kullanımdan sonra köpürdüğünü göreceksiniz. Saçınız böyle azsa gönül rahatlığı size çok uzun süre yetecek bu. Çok uzun süre, iddialıyım. Yani aylarca yetecek. Korkmayın, gidin alın. Yok, e, bayansanız, saçınız uzunsa e, atıyorum bir erkek beş ay, altı ay kullan, abartmıyorum, beş altı ay kullanacaksa siz de bir iki ay kullanırsınız. Çok da pahalı değil. Dandik market şampuanlarından bir tık pahalı, onu söyleyeyim ben. E, girin kendi sitesinden alın Siveno'nun. Niye kendi sitesinden alın? Hem ona faydalı olmuş olursunuz. En azından yerli malı da bize faydalı olmuşsunuz. Çünkü e, bizim sermaye bizde kalmış olur. Bunu da söyleyeyim, ben reklam yapmıyorum. Aldığım, beğendiğim ürünleri tanıtıyorum ben. Şu ana kadar hiçbir ürünün reklamını yapmadım. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak, beğen butonuna tıklayarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden seyrettiğiniz için teşekkür ederim.